Dur dur. Dur dur olacak. Dur arkadan da kaldıralım. Attım dur tamam oldu. <laughs> Hop.
Serbest serbest.
Hop hop at.
Tamam hazır ol. Tutuncan tepe.
<laughs> Beni oraya atmadın bak daha deminden. Dur dur.
Excellent work.
Kaç kaç. Ceren nasıl? <laughs>
Marked a vehicle.
<laughs> Kanka vallahi numarayı.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Vur götüme.
Marked a vehicle.
Hop uç bakayım.
Hop.
Marked a vehicle.
<laughs> Merhaba talihsiz arkadaşlar.
Watch out!
Bugün sizlerle beraber Erangel haritasından Military Base atladık arkadaşlar. Gelen vardır galiba ya. Görmedim ama vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Serisinden gidip loot'umuzu yapalım. Adamların beynine çökelim arkadaşlar. Bu arada her gün 12 ile 1 arası yayın yapıyorum YouTube'da. Aşağıda Discord ve Instagram var arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani her gün yayına gelip siz de benimle beraber yayınlarda oynayabilirsiniz. Hemen şuradan lootlayalım, adamların beynine çökelim. Hadi bakalım.
Aha başlayacak.
Çık lan.
Ne yapıyorsun burada?
İtti itti önden itti, kalktı kalktı kalktı. İtti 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 itti. Hadi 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 hadi. Mükemmelsin. Mükemmelsin.
Bak şimdi bak.
Bak bak şimdi bak şuraya da koyalım. Bak bunu da buraya koyalım. Bu araba burada böyle kalsın.
Ben karşıdayım. Sen
<laughs> Dur dur arabayı geri çekmeye çalışıyorum. Dur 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 olacak. Dur arkadan da kaldıralım. Attım dur tamam oldu. <laughs> Arabayı düzeltme challenge ya. Yıkıldım burada.
kuşta dur.
La dur dur Celo kaç.
Abi çık çekilebilir mi Celal abi?
Heh. At.
Bekle.
Kanka tutunamadı tutunamadı.
Tutunca.
<laughs> Olmadı. Dur dur olmadı. Olmadı. Uçuyorum Fuat. Biraz daha geri gel. Celo geri gel.
Biraz daha geri gel, biraz daha geri gel.
Marked a vehicle.
Gel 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 gel.
Uçuyorum.
Gel gel geri gel geri geri gel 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 gel.
Bekle abi gel gel gel, serbest serbest serbest.
Hop. Hop. Hop hop at.
Tamam hazır ol. Tutuncan tepe.
<laughs> Beni oraya atmadın bak daha deminden. Dur dur.
Excellent work.
Kaç kaç. Celo nasıl? <laughs>
Marked a vehicle.
<laughs> Kanka vallahi numarayı.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Vur götüme.
Marked a vehicle.
Hop uç bakayım.
Hop.
Marked a vehicle.
<laughs> Tamam Zeyno.
Watch out! Watch out!
Tamam Zeyno geldik. Mükemmel ya Celo.
Sen varsa hemen gidiyorum.
<laughs> Geliyorum geliyorum.
Fero gel Fero.
Uçak gibiyiz mübarek.
Adam var lan köprünün üstünde.
Adam var mı?
Oğlum.
Aa öldü.
Ya Celo çaldın.
Onları mı tutuyor yoksa?
Celo çaldın ya.
O kadar çıkardım, siz bana da bir mermi salarsınız.
Burada bir sürü var ya.
556 lazım mı?
7.62 var burada bir sürü.
Lazım lazım. Atabiliyor musunuz mu aşağı?
Aşağı mı?
Abi oraya nasıl çıkayım ben?
Dur. Dur dur dur. <laughs>
Al 556 atıyorum aşağı.
Gel öyle gitmez kanka, dur dur.
Oğlum düşmedi mi?
At at. Aldım ben.
Dur dur. Atıyorum dur.
Gelsin bana.
Atıyorum. Atıyorum gel. Ah gitmedi lan. Öne gitti o kere dur.
Altınızdayım at.
Dur dur bekle çalışıyor. Lan bot vuruyor. Öldü. Dur ucuna geldim. Dur gelecek mi şimdi dur.
Onun lootuna bakayım.
Attım lan aşağı geldi geldi aşağı attım <laughs> gel. 556.
Tamam dur bakayım.
Gel bak bakalım geldi mi? Buraya buraya. Nereye gidiyor?
Yok.
Oraya değil buraya altımda.
Şurada bir şeyler. He, Zeynep abla bırakıyor 760.
Bak buraya bıraktım. Geldi mi Zeyno? Bak oraya.
Ha geldi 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 geldi
Gel al bir
Thank
geldi geldi.
daha.
you.
70 tane.
Al bir daha. Bir daha. 70 tane daha attım.
Abi.
Tamam yeter sana onlar. <laughs> Abi troll ya. Mükemmel değil mi? Tamam dur. Kaçtım ben şuraya.
Abi adam nerede?
Oo.
Ben buradan görüyorum ki.
Oğlum 8.
Ben gördüm buradan adamı. Oğlum sağ taraftalar lan adamlar.
Nasıl
Vurdum bir tanesini de. Lan aşağı atlıyorum. Tutun beni.
Kim bayıldı?
Ben.
Atla yanıma, atla yanıma. Aa, tam Zeynep abla düşmüş. Dur.
Abi 2 kişi baydım.
<laughs> Celo ya.
Dur aman ödüm koptu birader dur.
<laughs> Gel gel. Oğlum bırak onu. Ölüyorum ölüyorum. Canıma bak.
Aa pardon.
Ne? <laughs> Mükemmel.
Atla sen de aşağı atla.
Dur dur şuradan atlayayım madem, ölmem inşallah. Aşağı kaydım. Ah. Oh. Duvar atsana buraya.
Atla orada. Kalk kalk kalk.
Duvar at, duvar at, duvar at, duvar at. Tutma, duvar at.
Aa, duvarım yok, duvarım, duvarım yok, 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 yok.
Tamam tamam. Gel. Tut beni tut.
Dur.
Allah'ım ya. Önümüzde adam. Bomba attı sola. Bekle dur. Sağda vur onu. Güzelsin. Duvar attım bir tane daha. Baydım bunu da. Bitirdi burası. Burayı bitirdik. Baydım. Oyna oyna. Duvarlarını kullan.
Rushlıyor.
Arkandayım.
Watch out!
Vurdum biraz.
Kanka nereye atıyoruz?
Yukarı yukarı. Senin baydığın yerler var ya. Bekle, bomba atıyorum. Bekle, bomba attım bir tane. Birini bitirdim. Oo, bombayla killere gel. Bitti bitti. Bir bomba atmışım var ya. Üf, 10 numara 5 yıldız. Nice.
Sen şurada.
Başla. Dur, çıkamadım. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Geronimo! Oğlum çok yavaş şey attım bu kez. Yanlış attım. Dur bir daha.
Sen yamuk durdun.
Bir dakika şu.
Sen dümdüz durman lazım.
Kanka ben şu hassasiyetimi ayarlayacağım 2 dakika.
Tamam. Dümdüz durmam lazım değil mi? Dur. 1, 2, 3. Geronimo! Tutunamadım. Abi. Bir dakika. <laughs> Üçüncü deneme. Bol 3.
Biraz şey göndersene.
Ney?
Runilerden.
Bende var mı lan? Varmış be ya.
20 tane gönder yeter.
Tamam. At.
130 tane var.
1, 2, 3. Cerenim. Aa, bu kez de çıkartamadım beni. Bak yine düştüm aşağı.
Aynen. Aha aynen gel gel gel. <laughs>
Geldim. 1, 2, 3.
Bir dakika bir dakika olmadı.
Allahu Ekber.
Aa olmadı.
Kanka dur o.
Sıçtım mı?
Kanka dur onda olmuyor ya.
Şu an uçtun gitsin.
O anda nereye düşüyorum? Ne yapayım? Kurum.
O dur. Telaşlanmasam duracağım da telaşlanıyor.
Çok iyi. Oğlum burada bitiyor safe ha. Oraları alabiliriz. Çok iyi olur. 1. Hadi ben seni çekiyorum. Hadi. İşte geliyor. Özel harekat.
Biraz geri gel. Geri gel biraz.
Hadi.
Tamam. Tamam hazır mısın?
Hop. Bok çıktı. <laughs> Gel. Abi bunu atarken ölmeyelim. Vallahi öleceğiz.
Yavaş yavaş.
Öleceğiz gibi ha. Olmadı. Çıkamadım. 1, 2, 3. Hoba! Çıktım. Çıktım baba. Bu arada Celo yukarı çıkar böyle şeydi. Eğimini tepeye tut. Yukarı çıkarsın.
Kanka sen götün yanlış tarafına vuruyorsun ya.
<laughs>
Tam ortaya vuracaksın.
Abi sen eğimini tam oraya durman lazım. Vücudun tam oraya düzeltmen lazım. Gitmek istediğin yöne doğru gidiyor. Tabii.
Buraya runi koyabiliyoruz mu?
Uçuyorsun bak uçuyorsun.
Oo, koyabiliyoruz.
Uçtun.
Celo bir yere çıkamadı aşağı.
Excellent work.
Mesela soğanı var.
Celo. Ya yıkıyorsun beni ya.
No.
Adam lan. Adam burada. Adam bize bakıyor.
Hani?
Marked a location.
Hani lan?
İşaretledim, burada burada.
Marked a location.
Bu ağaç. Oğlum adamlar, ben burada çok iyiyim ha. Ölürsem sıkıntı ama. Ana! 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 Ana adama vurdum. What? What? Efsane.
Nasıl vuruyor bu ya? Kanka tayıftayım ben. Tek kalmadım ben.
Timing'e bak.
Burada da var bak bütün dibine.
Düşman görüldü.
Tamam bir tane duvar kur.
Gel gel. Bana gelsenize yardıma. Kaldırın beni. Gelmiyor buraya da. Sağdakiler. Ne yapıyor? Geldi yakın. Baydım. Yardım. Helal. Gel gel. Arkaya doğru gel. Arkaya doğru gel. Buraya gel. Solda. Bize bakıyor bir tanesi. Bomba attı, bir şeyler yaptı. Bir tanesini bitirdim. Bitirdim bir tanesini.
Kanka giden adamı görmedin mi? Bak tam önünde.
Biliyorum biliyorum kanka. Abi canı bir. Gelsen artık be. Gözünü sevdiğim ya. Adamlar alandan buradan koşacak ya. Sağda sağda, beni bırak. Niye beni tutuyorsun? Adamım var önünde. Bak yere yattı. Ya. Abi nice oyunculuk, Kur'an çarpsın ya. Enes. Nice oyunculuk. Adamlar soldan sıkıyor zaten. Nereden gelecek başka? Abi vallahi mükemmel oyundu ya. Çok güzel oldu. Bence nice oyunculuktu. Yani orada Enes vursaydın oyun çok güzel olacaktı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun, var olun.